Ağlayana bak, sen nasıl komşuydun da geldin buraya düştün.
Kann gleich ne? Dialog aufnehmen, Monolog, ne?
Hadi karısın aldım, bir şey diyeceğim mi?
Monolog.
Değil.
Ne, kennst du Monolog?
Ja, kenne ich.
Einfach aufnehmen, Dialog
İnşallah ana kurban.
Aber gerade gemacht, ich ja gemacht,
Ana kurban olsun. Harun'un gözlerinden öp benim yerime.
schimpfen, aber jetzt reden.
Oldu karasını aldım. Ben de senin gözlerinden öptüm. İnşallah ana. Zaten ben yarın durursam bir gün izinim biter.
Julia? Ja?
Hadi karasını al. Evime edersen aşağıya ettim mi?
Oh, Nacht
Ha, ama sen Cengiz söylesin, Hüseyin.
Aber çok üzüldüm.
Etti mi beni çağırırlar. Oğlum telefonu var, ben yanımda telefon var, hemen konuşurum. Telefon yatağımın yanında oğlum.
Mein
Hadi karasın, içeri rahat tut, kafan düzgün tut oğlum, olur.
Karton,
Hatasız insan olmaz.
Papier
Ben bu hale geldim, inşallah ki ölmezsem oğlum, ben kontrol altındayım da onun için izin 2 gün aldım. Çünkü boyuna kontrol sabahına nereden kızlar gelir alıp yarın doktora götürecekler. Hadi orasını aldım. Öptüm ya. Hatice gel. Hatice.
Gel.